yirmi birinci Lema İhlas hakkında. on yedinci lemanın on yedinci notasının yedi meselesinden dördüncü meselesi iken, İhlas münasebetiyle yirminci lemanın ikinci noktası oldu. Nuraniyetine binaen yirmi birinci lema olarak lemata girdi. Bu lema, la akal, her on beş günde bir defa okunmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenaze'u fetefşelu ve tezhebe rihukum ve kumu lillahi kanitin. Kad efleha men zekkâhe ve kad khâbe men dessâhe. Ve lâ teşterû bi âyâti semenen kalîlâ. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada, hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinat, en kısa bir tarik-i hakikat, en makbul bir dua-i manevi, en kerametli bir vesile-i makasıt, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ihlastır. Madem ihlasta mezkur hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez, hem şiddetli mesul oluruz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا ayetindeki şiddetli tehditkerane nehy-i ilahiye mazhar olup, saadet-i ebediye zararına manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotvuruşane, sakil, riyakerane bazı hissiyat-ı süfliye ve menafi cüziyenin hatırı için ihlası kırmakla, hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, hem hizmet-i Kur'aniyenin hizmetine taarruz, hem hakaik-i imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Ey kardeşlerim! Mühim ve büyük bir umur hayriyenin çok muzır manileri olur.
Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam, "İnnen nefse le emmâretun bis-sû illâ mâ rahime rabbi" demesiyle nefs-i emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefs-i emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Birinci düsturunuz. Amelinizde rıza-i ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra, isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde, halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. İkinci düsturunuz, bu hizmet-i Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez, belki birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır. Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabet kerane uğraşmaz, birbirinin önüne tekaddüm edip tahakküm etmez, birbirinin kusurunu görerek tenkit edip saye şevkini kırıp atalete uğratmaz. Belki bütün istidatlarıyla birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tesanüt, bir ittifak ile gaye-i hilkatlerine yürürler. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa, o fabrikayı karıştıracak, neticesiz akım bırakacak. Fabrika sahibi de o fabrikayı bütün bütün kırıp dağıtacak. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs manevinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahil selamet olan Darüsselam'a, Ümmet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten bin yüz on bir kuvvet-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz.
Evet, üç elif ittihad etmezse üç kıymeti var. Sırrı adediyet ile ittihad etse yüz on bir kıymet alır. Dört kere dört ayrı ayrı olsa on altı kıymeti var. Eğer sırrı uhuvvet ve ittihadı maksat ve ittifak-ı vazifeyle tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler, o vakit dört bin dört yüz kırk dört kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi, hakiki sırrı ihlas ile on altı fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvvet-i maneviyesi dört binden geçtiğine pek çok vukuat-ı tarihiye şehadet ediyor. Bu sırrın sırrı şudur ki, hakiki, samimi bir ittifakta her bir fert sair kardeşlerin gözüyle de bakabilir ve kulaklarıyla da işitebilir. Güya on hakiki müttehit adamın her biri yirmi gözle bakıyor, on akılla düşünüyor, yirmi kulakla işitiyor, yirmi elle çalışıyor bir tarzda manevi kıymeti ve kuvvetleri vardır. Haşiye. Evet, sırrı ihlas ile samimi tesanüt ve ittihat, hadsiz menfaate medar olduğu gibi korkulara, hatta ölüme karşı en mühim bir siper, bir noktayı istinattır. Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır. Sırrı uhuvvet-i hakikiye ile rıza-i ilahi yolunda, ahirete müteallik işlerde, kardeşleri adedince ruhları olduğundan, biri ölse, diğer ruhlarım sağlam kalsınlar. Zira o ruhlar, her vakit sevapları bana kazandırmakla, manevi bir hayatı idame ettiklerinden ben ölmüyorum diyerek ölümü gülerek karşılar. Ve o ruhlar vasıtasıyla sevap cihetinde yaşıyorum, yalnız günah cihetinde ölüyorum der. Rahatla yatar. Üçüncü düsturunuz. Bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlasta olduğuna bir delil şu hizmetimizdir. Bu hizmetimizde bir parça ihlas bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Çünkü yirmi seneden fazla kendi memleketimde ve İstanbul'da ettiğimiz hizmet-i ilmiye ve diniyeye mukabil, burada sizinle yedi sekiz senede yüz derece fazla edildi. Halbuki kendi memleketimde ve İstanbul'da, burada benimle çalışan kardeşlerimden yüz, belki bin derece fazla yardımcılarım varken, burada ben yalnız, kimsesiz, garip, yarım ümmi, insafsız memurların tarassudat ve tazyikatları altında yedi sekiz sene sizinle ettiğim hizmet, yüz derece eski hizmetten fazla muvaffakiyeti gösteren manevi kuvvet, sizlerdeki ihlastan geldiğine katiyen şüphem kalmadı. Hem itiraf ediyorum ki, samimi ihlasınızla, şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız.
Bilirsiniz ki Hazreti Ali radıyallahu anh o mucizevari kerametiyle ve Hazreti Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu o harika keramet-i gaybiyesiyle sizlere bu sırrı ihlasa binaen iltifat ediyorlar ve himayet kerane teselli verip hizmetinizi manen alkışlıyorlar. Evet, hiç şüphe etmeyiniz ki bu teveccühleri ihlasa binaen gelir. Eğer bilerek bu ihlası kırsanız, onların tokadını yersiniz. onuncu lemadaki şefkat tokatlarını tahattür ediniz. Böyle manevi kahramanları arkanızda zahir, başınızda üstad bulmak isterseniz ve yu'thirûne alâ enfusihim sırrıyla ihlası tammı kazanınız. Kardeşlerinizin nefislerini nefsinize, şerefte, makamda, teveccühte, hatta menfaat-i maddiye gibi nefsin hoşuna giden şeylerde tercih ediniz. Hatta en latif ve güzel bir hakikat-i imaniyeyi muhtaç bir mümine bildirmek ki, en masumane, zararsız bir menfaattir. Mümkün ise nefsinize bir hodgamlık gelmemek için istemeyen bir arkadaş ile yaptırması hoşunuza gitsin. Eğer ben sevap kazanayım, bu güzel meseleyi ben söyleyeyim arzunuz varsa, çendan onda bir günah ve zarar yoktur. Fakat mabeyninizdeki sırrı ihlasa zarar gelebilir. Dördüncü düsturunuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip, onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde fena-fi şeyh, fena-fi rasul ıstılahatı var. Ben sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim meslekte fena-fil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup, kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer. Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hıllettir. Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin üssül esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'an'ı olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler, daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir.
Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıtayı mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tuğ-i emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Yani ölümünü düşünüp, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip, nefsin desselerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat, Kur'an-ı Hakîm'in "Küllü nefsin zâikatul mevt, inneke meyyitun ve innehum meyyitun" gibi ayetlerinden aldığı dersle, rabıta-i mevti süluklarında esas tutmuşlar. Tuğ-i emelin menşei olan tevehhüm ebediyeti, o rabıtayla izale etmişler. Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip, düşüne düşüne nefs-i emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Hadiste eksru zikre hadimil lezzat ev kemakal, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem meslek hakikate uygun gelmiyor. Belki akıbeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet, hiç hayale faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder, ihlas-ı etemme yol açar. İkinci sebep, İman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i saniyi netice veren masnuattaki tefekkür-i imandan gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp, Halık-ı Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp, ondan başkasının teveccühünü aramayarak, huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek ile, o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Her neyse, bunda çok derecat meratip var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır. Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakayık zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbaptan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, Menfaat-i maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler. Hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikati ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek niyetiyle onların hacat maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez, belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisan-ı halle dahi istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası zedelenir. Hem velâ teşterû bi âyâti semenen kalîlâ ayetinin nehyine yanaşır, ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefs-i emmare hodgamlık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir, hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehl-i hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder. Her neyse. Bu hamur çok su götürür. Kısa kesip, yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası ve samimi ittifakı kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birinci misal. Ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için, hatta bir kısım ehli siyaset ve hayat-ı içtimaiye-i beşeriyenin mühim amilleri ve komiteleri, iştirak-ı enval düsturunu kendilerine rehber etmişler. Bütün suyu istimalat ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet, bir menfaat elde ediyorlar. Halbuki iştirak-ı envalin çok zararlarıyla beraber iştirakle mahiyeti değişmez. Her birisi umuma gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir. Fakat istifade edemez. Her neyse. Bu iştirak-ı enval düsturu amal-i uhreviyeye girse zararsız azim menfaate medardır. Çünkü bütün enval o iştirak eden her bir ferdin eline tamamen geçmesinin sırrını taşıyor. Çünkü nasıl ki dört beş adamdan iştirak niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar. Her biri tam bir lambaya malik oluyor. O iştirak edenlerin her birinin bir duvarda büyük bir aynesi varsa, her birinin noksansız, parçalanmadan birer lamba odayla beraber aynesine girer.
Aynen öyle de, enval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüt ve sırrı ittihat ile teşrikül mesai, o iştirak-ı amalden hasıl olan umum yekun ve umum nur, her birinin defter-i amaline bir tamamiha gireceği ehl-i hakikat mabeyninde meşhud ve vakidir ve vüs'at-ı rahmet ve kerem-i ilahinin muktezasıdır. İşte ey kardeşlerim, sizleri inşallah menfaat-i maddiye rekabete sevk etmeyecek. Fakat menfaat-i uhreviye noktasında bir kısım ehli tarikata aldandıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi, cüz'i bir sevap nerede? Mezkur misal hükmündeki iştirak-ı amal noktasında tezahür eden sevap ve nur nerede? İkinci misal. Ehli sanat, netice-i sanatı ziyade kazanmak için iştirak-ı sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyorlar. Hatta dikiş iğneleri yapan on adam ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın her günde yalnız üç iğne o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikül mesai düsturuyla on adam birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yandırıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sivriltir ve hakeza. Her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup, iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp, o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işini görmüş. Sonra o teşriki mesai ve taksim-i amal düsturuyla olan sanatın semeresini taksim etmişler. Her birisine bir günde üç iğneye bedel üç yüz iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrik mesaiye sevk etmek için dillerinde destan olmuştur. İşte ey kardeşlerim, madem umuru dünyeviyede, kesif maddelerde böyle ittihat, ittifak ile neticeler, böyle azim yekun faydalar verir, acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi ve inkısama muhtaç olmayarak ve fazl-ı ilahiyle her birisinin aynesine umum nur inikas etmek ve her biri umumun kazandığı misli sevaba malik olmak ne kadar büyük bir kâr olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim kâr, rekabetle ve ihlassızlık ile kaçırılmaz. İhlası kıran ikinci mani. Hubbu cahtan gelen şöhretperestlik saikasıyla ve şan ve şeref perdesi altında teveccüh-ü ammeyi kazanmak, nazar-ı dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefs-i emmareye bir makam vermektir ki, en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi, şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa, hotfuruşluğa kapı açar, ihlası zedeler. Ey kardeşlerim! Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu ve uhuvvetin sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip, haşiye, evet bahtiyar odur ki, Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nevindeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir.
Ve uhuvvetin sırrı, şahsiyetini kardeşler içinde fani edip, onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan, mabeynimizde bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir. Madem kardeşlerin şerefi umumiyetle her ferde ait olabilir, o büyük şeref-i maneviyi, şahsi, hotfuruşane, rekabet kerane, cüzi bir şerefe ve şöhrete feda etmek, Risale-i Nur şakirtlerinden yüz derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı, zararlı, süfli şeylere tenezzül etmez. Fakat herkeste nefs-i emmare bulunur. Bazı da hissiyat-ı nefsiye damarlara ilişir. Bir derece hükmünü kalp, akıl ve ruhun ramına olarak icra eder. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı ittiham etmem. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum. Fakat nefis ve heva ve his ve vehim bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetli ikaz olunuyorsunuz. Bu şiddet nefis ve heva ve his ve vehme bakıyor. İhtiyatlı davranınız. Evet, eğer mesleğimiz şeyhlik olsaydı makam bir olurdu veyahut mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıpta kerane bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir. Kardeş kardeşe peder olamaz. Mürşit vaziyetini takınamaz. Uhuvvetteki makam geniştir. Gıpta kerane müzahemeye medar olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin ve zahir olur, hizmetini tekmil eder. Pederane, mürşidane mesleklerdeki gıpta kerane hırsı sevap ve uluv-u himmet cihetiyle çok zararlı ve hatarlı neticeler vücuda geldiğine delil, ehli tarikatın o kadar mühim ve azim kemalatları ve menfaatleri içindeki ihtilafatın ve rekabetin verdiği vahim neticelerdir ki, onların o azim kutsi kuvvetleri bid'a rüzgarlarına karşı dayanamıyor. Üçüncü mani, korku ve tamadır. Bu mani, diğer bir kısım manilerle beraber Hücumat-ı Sitte'de tamamıyla izah edildiğinden ona havale edip, Cenab-ı Erhamürrahim'inden bütün Esma-i Hüsna'sını şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki, bizleri ihlası tamme muvaffak eylesin. Amin. Allahümme bihakkı suretil ihlas, ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlasin. Amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena, inneke entel alimul hakim. Bir kısım kardeşlerime hususi bir mektuptur. Yazıda usanan ve ibadet ayları olan şuhur-u selasede sair evradı, beş cihetle ibadet sayılan Risale-i Nur yazısına tercih eden kardeşlerime iki hadis-i şerifin bir nüktesini söyleyeceğim. Haşiye: Bu kıymetli mektupta üstadımızın işaret ettiği beş nevi ibadetin kendilerinden izahını talep ettik. Aldığımız izah aşağıya yazılmıştır. bir. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmektir. iki. Üstadına neşr-i hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. üç. Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmektir. dört. Kalemle ilmi tahsil etmektir. beş. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürî olan ibadeti yapmaktır. Rüştü, Hüsrev, Re'fet. Birincisi, Yuzenu midadul ulema bidimai şüheda ev kemakal. Yani mahşerde ulema-i hakikatın sarf ettikleri mürekkep, şehitlerin kanıyla müvazene edilir. O kıymette olur. İkincisi, Men temesseke bis sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyeti şehid ev kemakal. Yani bid'aların ve dalaletlerin istilası zamanında sünnet-i seniyeye ve hakikat-ı Kur'aniye'ye temessük edip hizmet eden yüz şehit sevabını kazanabilir. Ey tembellik damarıyla yazıdan usanan ve ey sofi meşrep kardeşler! Bu iki hadisin mecmuu gösterir ki, böyle zamanda hakaik-ı imaniyeye ve esrar-ı şeriat ve sünnet seniyeye hizmet eden mübarek halis kalemlerden akan siyah nur veya ab-ı hayat hükmünde olan mürekkeplerin bir dirhemi, şühedanın yüz dirhem kanı hükmünde yevm-i mahşerde size fayda verebilir. Öyleyse onu kazanmaya çalışınız. Eğer deseniz hadiste alim tabiri var. Bir kısmımız yalnız katibiz. El cevap, bir sene bu risaleleri ve bu dersleri anlayarak ve kabul ederek okuyan, bu zamanın mühim, hakikatli bir alimi olabilir. Eğer anlamasa da, madem Risale-i Nur şakirtlerinin bir şahs-ı manevisi var, şüphesiz o şahs-ı manevi bu zamanın bir alimidir. Sizin kalemleriniz ise o şahs-ı manevinin parmaklarıdır. Kendi noktayı nazarımda liyakatsız olduğum halde, haydi hüsnü zannınıza binaen bu fakire bir üstatlık ve tebaiyet noktasında bir alim vaziyetini verdiğinizden bağlanmışsınız. Ben ümmi ve kalemsiz olduğum için sizin kalemleriniz benim kalemim sayılır. Hadiste gösterilen ecri alırsınız. Said Nursi.